Merhaba arkadaşlar. Kara lahana sarmasını sarıyoruz. Yani pancar, kara lahana. Evet, Giresun'un pancar lahanası. Nasılsınız? Evet. Siz de sarıyor musunuz? Yani siz ne sarıyorsunuz evde? Yazabilirsiniz yani yorumda. Ee, bu arada şey bu şimdi bundan, bu kara lahanadan çorba da yapılıyor biliyorsunuz. Yani sarma, dible, yani her şey uydura, her yemeği uydurabilirsiniz yani. Böyle, öyle değil mi Hatice Hanım?
Evet efendim. Şey, Ordulular turşusunu da yapıyor kara lahananın. Ama biz Giresunlular bilmiyoruz.
Değil mi? Ee,
Yapan var mı ama ben bilmiyorum. Hani arkadaşlarımdan yok.
ama Ordunun şey farklı oluyor demek, değil mi?
Yani Ordulu, Ordu'da yapıyorlar. Nasıl yapıyorlar? YouTube'ları var. Oradan görüyorum. Ha, YouTube'da e, yapıyorlar.
Hmm. Değil mi?
Kabaktan da yapıyorlar. Kabaktan da bilmiyoruz biz ama yani kabaktan da yapıyorlar.
Hmm.
Biz fasulye, beyaz lahana, yeşil domates, bunlardan turşu yapıyoruz.
Evet.
Onlar kara lahana, kabak, ne diyoruz? Sütlü, sütlüyüz ya, kara kabak diyoruz. Ondan da yapıyorlar turşu.
Evet.
Böyle uzun uzun doğrayıp turşu tuza koyup yapıyorlar. Hani galdrikten yapıyoruz. E, pezük diyoruz. Onun dalından yapıyoruz. Ama e, şimdi başka yerler daha bir değişik. Hani herkesin
Hmm. Yöresel yemekleri farklıdır tabii ki.
e, yürü, ha, aynen.
Hmm.
Şey, içine de maydanoz, soğan, bol soğan, salça, az pirinç. Az değil, pirinci fazla koydum. Az yine bulgur koydum tat versin diye. Kıymayla sarmıyorum. Şimdi kıymayla da sarılıyor kara lahana ama ben kıymayla
Bu arada bir şey soracağım. Ee, şu zıpçıklar var ya, o at atmıyoruz.
o tencerenin, yok, tencerenin altına sıpçıklarını göster bilirler.
Evet. Evet. Pancarın zıpçıkları şöyle göstereyim.
Onları altına.
Evet, tencerenin altına.
Şunlar bak, ay şunlar.
Aha.
Şunlar.
Tencerenin altına koyuyoruz, koyuyoruz.
Dolmayı
Dibi yanmasın diye hem tat veriyor zaten.
altında daha iyi bir şey. Sıpışları tam pişmiş olmuyor.
Evet.
Altında olursa tencerenin altında daha iyi pişiyor. Hani dolmayı tencereye koyandan sonra üzerine e, soğan da doğruyorum ben yine.
Hmm.
E, yağını az tuz atıyorum.
<clears throat> Buna ne kattınız hanım, şey Hatice Hanım?
Anca söyledi mi de ben sen sormadan söyledim mi de.
<laughs> Hmm.
Pirinç, bulgur, salça, e, maydanoz, e, biber var.
Ben kırmızı biber koydum. Hani acı biber, pul biber neyse koydum.
Pul biber Hmm.
Öyle kıyma değil. Kıymayla da sarılıyor. Pirinç, kıyma, soğan, az salça koyuyor.
İsteğine bağlı.
İsteğe bağlı.
Evet.
Yarma ile de sarılıyor. Ee, mısır yarması fırından da sarılıyor da benim yok. Ee, pazardan alsam hepsi iyi çıkmıyor. Böyle bir şey kokuyor. Fırın e, fırın yarmasında bazen is kokuyor. Onun için sevmiyorum. Hani köylü kadınlarından alsam onlar iyi çıkıyor ama bazen köylü kadınları da artık gözleri açılmış. Ucuz yine alıyorlar.
Hmm.
Ee, o yine is kokanları bize yine satıyorlar aynı. elli altmışa Samsun, Bafra'dan gelenleri alıyorlar. Onları da bize satıyorlar. Hani çok ender artık Müslümanlık kalmamış. Bilmiyorum ben. Ben öyle diyeyim, bilemiyorum.
Hmm.
Yani kokuyor. Çok. Ya artık fındık ocağı diktiler hep e, tarlayı tarlaya. Daha ta, milletin tarlası çok az var. Önceden çoktu tarlamız.
Hmm.
Benim de bizim de vardı babamlardayken. Ama şimdi benim yok tarlam.
Hmm.
Hani ufak gene bir yerim var. Bu da devletin yeri, ektiğim içinde maydanozum, kara lahana, fasulye, domates dikiyorum.
Hmm. Olsun yine de hani ben
Fasulye olmuyor, domates oluyor. Bu sene bir iki defa yandı. Bir daha diktim. Ya şöyle konserve yapamadım ama yine yemeğe e, birkaç defa yedik. Hani kendi yaptığımda.
evet.
Öyle diyeyim. Yeşillerini aldım, turşu yaptım.
Hmm.
Domatesin. Bak yeşil domatesten turşu oluyor ya. Bir beş kiloluk da yine tuzlusunu yaptım. Benim oğlum yemiyor. Bizde yiyen yok ama misafirim gidip geliyor. Bir de ben önceden e, yeni büyürken yediğimizde seviyorum.
Evet.
Ara ara yapıyorum. Leyla'cığım, sizin orada da yapıyorlar mıydı?
Evet.
Sen geleli gerçi yirmi dört yıl oldu Türkiye'ye ama annenler, babaannenler neyse siz de biliyor musunuz?
Biz
Gürcistan'da turşuyu neyden yapardınız? Onlara anlat.
evet şimdi bizde bu pancar yok yani karalahana bu Giresun'da Karadeniz bölgesinde büyüyor. Bizde o yok. Bizde beyaz pancar, beyaz ım, pancar, beyaz pancar değil mi?
Hı.
Ha, beyaz pancarda sarma yapılıyor. Yani etli, pirinçli. Onun turşusu da yapılıyor. Yani bir de şey üzüm ıı, yaprağından da yapıyorlar şey sarmayı.
Bizim burada da var.
He, burada da böyle.
Benim de var tuzlusu da şimdi benim e, kara lahana yiyesim geldi.
He,
Ondan yaptım.
evet.
Tuzlusu, biz de tuzluyuz.
Evet, kim istiyorsa hani et de katabilir, etsiz de oluyor.
Ee,
Yani kim nasıl seviyorsa yani.
hı hı. Şeye göre, e, cüzdana göre artık.
Ha, o da var yani tabii ki maddi.
Cüzdana göre. E, üç yüz kırk lira kıymanın kilosu.
<laughs> Evet. Ya pirinç de yalancı E, sarma yapabilirsiniz yani.
E, Köfte mi yapacağız? Çocuk arada kıymalı istiyor, onu mu yapacağız, dolma mı saracağız? Yani hangi birini yapacağız, o da var.
Yani o da var işte.
Yani ara ara yapıyor.
Evet.
Çok da değil de ara ara bazen beyaz lahanadan ben de sarıyorum kıymalı yine.
Yani.
Hani beyaz top pancardan lahana dedim yine.
Hmm. Siz nasıl ne, ne yaparsınız, ne pişirirsiniz, nasıl sararsınız? Yorumda yazabilirsiniz bize.
Dolmanın içi nasıl yaparlar onlar?
Evet, içli ne katarsınız? Yani herkesin bir ağız tadı, hani damak tadı farklıdır. Ama şey Hatice Hanım da çok güzel yaptı. Böyle çok mis gibi koktu. Yani içini tam ayarladın.
Yaparken göstermedim.
Evet.
Altında soğanı, yağ, soğan salçasını kavuruyorum.
Ama ön bir seferde.
Üzerine de işte pirincini, bulgurunu yıkadım koydum. Sonra maydanoz, biberini kattım.
Evet.
Biraz kavurdum aynen pilav gibi. Az su koydum, çok değil, biraz su koydum. Böyle karıştıra yine de. Altını kıstım biraz. Böyle az da orada çekti suyunu. Suyunu çekti ki zaten suyu çok yoktu da demlendi. Şimdi de çıkardım.
Evet.
Sarıyorum.
Eline sağlık Hatice Hanım.
He. Yaprağı masanın üstünde tespide neyse sinide sarıyorum ama bu kara lahanayı, kara pancarı ben şeyde elimde sarıyorum.
Evet.
E, yerde saramıyorum. Ha, uzun uzun sararım. E, pancarı bölmeden ikiye böler sararım da bunu bazen ne dörde bölüyüm, bazen ne ikiye.
Daha ekonomik. Bir de <laughs> öyle.
Ha, öyle. Böyle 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 sarayım işte.
Evet hanımlar.
Şöyle.
O çok güzel. Herkesin yöreseli farklıdır.
Ha, on, aha, ondan inşallah e, işte biraz sonra sarınca pişireceğim. E, nasip olursa siz de buyurun gelin. Hep beraber yiyelim Allah izin verirse.
Neyse, evet. Bu kadar.
Bugün yağmur yağıyor.
Evet.
Dışarılar biraz e, hava bozuk ama on ikinci ay as aslında bu zamanda kar da yağabiliyordu.
Evet. Hava bozuk. Evet.
E, me, me, mevsim değişti.
Eskiden Giresun'da çok kardı, çoktan iklim. Evet, mevsim.
İklim, mevsim diyorum.
E, tamam, fark etmez, aynı aynı.
İklim değişti. Mevsim, iklim mevsimler <laughs> değiştirdi.
<laughs> Aynı aynı, o aynı.
Doğru. Ha.
Aynı canım.
Arada da yanlış konuşmalar oluyor.
Canım olsun.
Olmayacak diye bir şey değil.
Biz doğalız.
Aha. Aynı anda doğalsın Leyla'cığım.
Evet. <laughs>
Ha, işte böylece Pancarım da güzel. Öyle şey yapmadım.
Evet.
Yeşil ama ağzını kapatmadan haşlarsam yeşil oluyor. E, suyuna öyle karbonat falan koymadım. E, kara pancarı haşlarken koymadım.
Hmm.
Yem yeşil olması için suyu kaynarken koyacaksınız. Bir de haşlanırken ağzını kapatmayacaksınız tencerenizin.
Evet. Püf noktayı da biliyorum.
Yani nerede haşlıyorsanız, ne de haşlıyorsanız altını üstüne çeviriyor. Ondan sonra da soğuk suyun içine alıyorum. E, haşladığım kaptan pancarı soğuk suya şoklama yapar gibi. Hani erimesin, bir de soğuk suya koyuyorum. Aldıklarımı böyle öyle.
Ee, soğuk suda koyuyor.
Lenger var. Plastik lenger olsun, nasıl olursa öyle yapıyorum. E siz de bilirsiniz.
Evet.
Ben, ben boşuna konuşayım ama ya bilen de olur, bilmeyen de. Önceden bilmiyordum. Çorbasını yapıyordum. Ağzını kapatıyordum.
<laughs> Öyle mi?
Sararıyordu çorba. Ama sonradan e, baktım.
<laughs>
Yani söyledim bazen arkadaşlara, benimki niye dedim yeşil olmuyor. Ne yapıyorsunuz dedim. Hani karbonat mı koyuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Yok dediler, ağzını kapatmadan pişiriyoruz. Onun için yeşil oluyor dediler.
Hmm, yeşil oluyor.
Ya öğrenmenin yaşı yok. Benim yaşım var ama öğrenmenin yaşı yok.
Hayatım tabii ki. Canım ne yaşın var daha?
Olsun. <laughs> Olsun. Öyle.
Gençsin daha.
Ha, çok gencim. Genç olmamayayım ki.
<laughs>
Ha, gençiz. Yarı yaş on kere geçti. On keredir ki yarı yaşımızı geçtik.
Şu oğlunu bir evlendirsen.
İnşallah Allah hayırlı yine bir gelin nasip etsin.
Bu arada Hatice Hanım oğluna gelin arıyor. <laughs>
YouTube'dan gelin arıyoruz.
Ya işte, ama ben onu ciddi olarak söyledim. Tabii ki şaka değil. Yani arıyoruz işte. Bir oğlu var Hatice Hanım'ın. Bir tane, bir tanecik oğlu.
Bir tanecik, bir tanecik olanı evlendiremedik.
Evet. Hiç sorma ya.
Ee, biraz göz problemi olduğundan evlendiremedim.
Evet.
Benim oğlum memur ama şey, veriyi hazırlama memur, öyle ey veri, veriyi hazırlama.
Ne hazırlama ne hazırlama? Ha, veri hazırlama. Hep karıştırıyorum da o yüzden sordum.
Dört yıl, dört yıl sonra bir daha sınava girdi. Memurluğunu yükseltti. Veriyi hazırlama.
Allah onu da iyi bir kısmet, iyi bir insan çıksın karşısında.
Ee, amin. Milli Eğitimde, Milli Eğitimde memur. Dokuz yıl oldu. Ha, oralarda bulunmadı mı da kız da.
Yani şey, Türk şart mı misal böyle?
Olabilir hepsi.
Öyle mi?
Hayırlı gün olsun da fark etmez.
Değil mi?
Hayırlı
Evet. İnsan olsun ya.
insan olsun. Hayırlı.
Fakir olsun, insan olsun.
Tabii ki.
Aynen öyle.
Öyle canım benim. Ne diyeyim?
İnşallah, inşallah.
Ne diyeyim?
Kardeşim gibi seviyorum onu. Kardeşim gibi.
Teşekkür ederim Leyla'cığım.
Vallahi.
Biz de sen aynen. Ben de hem bir arkadaş hem de bir de evlat gibi Erdal'ın ablası gözünde görüyorum ben seni.
Evet. Aynen, aynen. Evet.
Erdal'ın ablası. Benim oğlumun ismi Erdal. Erdal'ın ablası gözünde görüyorum.
Zaten ben Allah izin verirse onu düğünde abla gibi temsil edeceğim onu.
E, tabii ki Allah izin verirse.
Yani İnşallah, inşallah.
Aynen ne diyeyim her zaman.
Aynen. İşte iyi günler diyeyim. Leyla'cığım sen konuş.
Tamam arkadaşlar.
Size iyi günler.
Arkadaşlar yorum yorum yazın ne olur. <laughs> Ya siz de paylaşın ne yani ne katarsınız ne biz belki sizin de yöresel şeylerinizi de öğreniriz, değil mi?
Hı hı.
Yani bilemediğimiz şeyler biz de öğreniriz, yaparız, paylaşırız, çekeriz videoyu. Yani bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dostça kalın.
Evet.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Kalın, dostça kalın.